Kul hakkı yiyenlerin memleketinde yaşıyoruz. İktidarın talan ettiği, özgürlüğümüzü yalan ettiği, ekonominin 100 yıl geri gittiği, kadınlarımızın ömür tükettiği, can verdiği, çocuklarımızın artık hiç gülemediği, dolar zenginlerinin, milyarderlerin, iktidar destekçilerinin madenleri, doğayı, ülkemizi talan ettiği, sınırlarımızın ne ödüğü belirsiz insanlar tarafından delik deşik edildiği, eğitimin bittiği, doktorların 3 kuruşa minnet ettiği, kod adlı, gizli programlı mahrem çetelerin insanları kullanıp kullanıp cezaevlerinde inim inim inlettiği, tarihimizin, değerlerimizin, Atatürk'ün, ilkelerimizin, her şeyin insanlar tarafından tüketildiği, kullanıldığı, yok edildiği bir memlekette yaşıyoruz. Biz çocuklarımızı böyle bir memlekette büyütmek istemiyoruz. Ya kendinize gelin, muhalefeti muhalefetliğini yapsın, iktidar iktidarlığını yapsın. Bunları yapamayanlar çekip gitsinler bu ülkenin başından. Elbette 100 yıl önce nasıl ayağa kalktıysa bu ülke tekrar kalkacaktır tükendiği yerden. Tükendiğimiz yerden kalkmayı biliriz ama bizim sırtımızda geçinen parazitlerden kurtulduğumuz zaman Allah aşkına, lillah aşkına susmayın, konuşun, haklarınızı talep edin, isteyin. Bu ülkede yaşamanız buna bağlı. Bu ülkede çocuklarınızı büyütebilmeniz sizin isyanınıza bağlı. İsyanınız haksızlığa olsun, isyanınız hukuksuzluğa olsun, isyanınız iktidarın haksızlıklarına muhalefetin çırpınmamasına olsun. İsyanınız sokaktaki esnafın açlığına olsun. İsyanınız suçsuz yere içeride yatanlara olsun. İsyanınız adalet için olsun. İsyanınız karın tokluğu için olmasın sadece. Sadece ekonomi bitince kazan kaldırmak olmuyor. Eğitimin olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Ben demiştim daha önce de. Yine diyorum. Bütün eğitimcilerin söylediği gibi, bütün sanatkarların söylediği gibi eğitimin ve sanatın olmadığı ülkede yokluk, açlık hakim olacaktır. Allah aşkına kendinize gelin, irkilin, sarsılın. Biz ne diyorsak yanlış olabilir. Siz araştırın, siz bize doğrusunu gösterin, siz bize doğrusunu öğretin. Ben sizinle mücadele etmeye varım. Ya siz benimle mücadele etmeye var mısınız? Haydi kalkın.